Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte aşağı ineceğiz ve bisiklet.
Evet.
Ama orayı çekmem. Orayı çekmem.
Oraya koyamam.
Şimdi sizlerle beraber çantamızı hazırlayacağız.
Evet ve kendi cilt bakımımızı da hazırlayacağız.
Kendimizi hazırlayacağız.
Evet, kendimiz hazır.
Güneşe karşı kendimizi hazırlayacağız. Buraya koyalım mı? Buraya koyalım.
Ben de.
Şimdi ilk olarak dudak şeyimizi sürüyoruz değil mi?
Ben de sürebilir miyim?
Bu arada yanımda Mirok var. Hmm.
Bu.
Ondan büyüğüm.
Ve ben de sürebilirim.
Süreceğiz. Şimdi ben aynadan süreyim zaten burada ayna. Bu arada kombinlerimizi çekelim. Gelmiyor.
Benimki
Miray'ınki böyle altı uzun. Üstte böyle kısa, arkası da böyle.
altının iki.
Arkası.
Ay yanında kalsın.
Benim şortum var bir tane.
Mickey Mouse.
Bu kaç arkadaşlar? Miray söyle bu kaç?
İki.
Bu da Miki. Böyle. Ya anne videodayım. Ay ben süremedim.
Arkadaşlar ben de o zaman kadar o zaman cilt bakımı yapacağım. Cilt bakımı yapana kadar inşallah bitiremez.
Sürdüm.
Şimdi e, saç spreyimden sıktım.
Acaba Ay ben şundan süreceğim. Güneş kremi.
Ve ve e, şu anda
Bir de bu. Bir de bu. Vallahi ben sürüyorum. Amerikan sürüyorum. Evet geldim.
arkadaşlar şimdi güneş kremi sürecekmişiz. Ben dudağımı şey yaptım.
Az kay az kay.
Ya ama sen kay.
Vallahi geber.
Ben neden kayıyorum hep arkadaşlar?
Şimdi evet ben arkada sürüyorum.
Bu güneş kremi galiba. Şu bir tane krem gibi bir şey var.
Hayır. Değil, ver onu bana, onu kullanma. Ben süreceğim. Bunu yaralarına sür. Yaran var.
Benim yaram yok. Yaram yok.
Varsa bir yerinde varsa.
Aslında var.
Nerede?
Bir şeyim çok acı.
Nerede?
Acı.
Nerede? Nerede? İyi sür oraya geçer.
O ne?
<laughs>
Ben de süreceğim.
Süreceğim. Bu güneş kremi. Ve bunu tatilde kullanıyorum.
Evet arkadaşlar ve şu anda ben de kullandım.
Burnum! <laughs> Burada.
<laughs> Ben.
Burada. Bu arada çorabım. Şu an böyleyim.
Arkadaşlar bu galiba spreyli. Oha.
Bu arada çantamızı hazırlayacağız daha.
Evet ama beni beklerse.
Gözlük takacağım. Şu ön tarafı da bekle bekle.
Beni, beni beklerse. Ay, akıyor akıyor akıyor.
Burada peçete falan var.
Akıyor.
Ne toka var. Şimdi dağıtmaya başlayalım. Tarağın arkasıyla dağıtacağım şu an. Saat kaç? altıda gideceğiz. otuzda. Yine otuz dokuz geçiyor üçü. Ay altıda gideceğiz diyorum. dörtte gideceğiz.
Arkadaşlar o yüzden hemen hazırlanmamız lazım.
üçü otuz geçiyor. otuz otuz kaç otuz kaç? kırk geçiyor. Vallahi kaç bakayım?
kırk, yirmi beş dakika. otuz beş dakika kalmış.
Ana!
Vallahi.
Arkadaşlar yarım saatimiz kalmış. Şu anda hiçbir şey yapamayacağız.
Onda iki dakika hazırlarız da. Yandık arkadaşlar.
Ver ver.
Hazırlanacağız. Dur dur.
<laughs> Arkadaşlar yandık ve ben böyle güneş kremiyle iki saattir burada duruyorum ve ben hala saçımı falan.
Al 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 al. Gel gel aynada da istersen.
Yok yok yok.
Şimdi ben bunu hemen ay konuşamadım. Heyecan.
Ben şurada aynada saçımı.
Heyecandan konuşamadım. Bu arada yeni minişimi de videosunu çektim.
Evet, onun da videosunu çekti ve YouTube'a da attı zaten.
Bu beni takip ediyor.
Görmüş. Hı hı.
Arkadaşlar.
Takipçi ve arkadaşı da.
Çık azıcık. Şimdi arkadaşlar hemen saçımızı tarayalım. Ay taradık. Parfüm. Ay çok heyecanlandım. Her şey şu an tıkır tıkır işliyor. Bunu Miray hediye etmişti bana doğum günümde.
Evet, doğum gününde.
Bir de oje.
Sen de öyle. Arkadaşım sevdiğim için ve takipçim de olduğu için.
Benim takipçi. Sanki TikTok kanalındayız.
Bayağı saçımı taramam lazım olan bir şeyimiz var ve şu anda kaç dakikamız kaldı? Lan! on beş kırk bir geçiyor.
Ha?
on beş, o, e, üç kırk bir geçiyor.
Ne?
üçü kırk bir geçiyor.
Ne? Gelin makyajımızı da yapalım.
Arkadaşlar çok ama çok az bir vaktimiz var. O yüzden şu anda her şeyi
Ya yarım saat var daha.
şu anda arkadaşlar daha hala hazırlanıyoruz ve acele acele ne yaptığımızı siz de görüyorsunuz. Mesela acele acele.
Ben arkada...
Ben de birazcık güneş kremi süreceğim şimdi. Birazcık bunu çalkalayacağız galiba. Bakın şurada yüzde elli dıt var.
Ne?
Dıt var.
Biz ne? Miray bu arada bizim sesimiz çıkmıyor olabilir şu an.
Galiba.
Ne?
Neden?
Çıkmıyor olabilir.
Bir bakalım mı?
Şuraya aa, videoyu mu kapatacağız?
Yok. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Bu arada e, duymuyorsunuz, videomuzu ağzımızla yapabiliriz. Siz bize ağzımıza böyle tanıtabilirsiniz.
Gelmiş mi? Arkadaşlar şu an sesimizi duyuyorsunuz. Daha yeni duyuyorsunuz. Anlatalım. Biz e, sahile ineceğiz ve oyun için hazırlanıyoruz. Şunun kapağı nerede? Şimdi yaralarımıza takviye sürüyoruz.
Ben şu anda son daha başlamadım ve
Ay. Ah. Sus.
şunu bitirmeye çalışacağım ben. Dınınını.
Ellerimize krem.
Böyle az az sürmeliyiz ki.
Takviye. Hii, çok gitti. Evet arkadaşlar şu an bitti. Çantayı hazırlamadık. Kapağı nerede bunun? Burada.
Miray şunları rafa koy çabuk.
Dur ben de burada herhalde bir şey yapıyorum kanka. Sakin.
Çabuk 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 çabuk.
Sakin.
Çabuk. Çantaya ne varsa dolduruyorum.
Çabuk ne varsa doldur.
Bunu koyacaktım az daha.
Şunu koyacak mıyız?
Yok. Niye koyak?
Ben, ben oynamayacağım mı?
Ne bileyim ya.
Koyuyorum.
Koy, ne yapıyorsun ne?
Koyuyor mu koy?
Koy. Ne koy? Koyma. Koy koyma.
Lan bunu arkadaşlar benim de böyle bir oynamam için bunu koyuyorum.
Çabuk çabuk.
Tamam.
Tamam çantamız bitti.
Bu orada da bizim suyumuz var.
Yiyecek alalım. Hadi bay bay. Bay bay.
Yiyecek hadi.
Bay bay.